<laughs> Sansar'ın benim yayınlamam... Ha pardon pardon, bölüyorum, çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Gerçekten özür. <laughs> Bu maili paylaştım ya, bunu da NFT yaparsın yapmış hani. Başta NFT yaparsın meselesini anlamamıştım. Sonra NFT yapan arkadaşın yaptığı NFT'den rahatsız olup bana bunu yapma gereği duyduğunu anladım. Anlatabildim mi? Benim profilimde var. Adam yani bizim o sanatı yapan, o karikatürü çizen arkadaş bunu NFT yapmak istemiş. NFT yapmış. Ben de bunu paylaşmışım. Bunu da NFT yaparsın diyor. NFT'yi ben yapmadım Sansicim. Hiçbir gelir elde etmiyorum bu NFT'den. Hiçbir alakam yok. Sansicim. Yok alakam. Neyse devam edelim. Gang shit.
Bir leş kokuyor sabahın beşi, bak zamanın yolu var mı ki durmasanın bir ateş yanıyor o da çakmağı var mı ki lazım olan bize lazım. Ağzını açan boğazıma lazım. Siktiğim ağzın orospuların teki sikmeyeyim ağzın orospunun ağzına bazısı lazım. Oroz bana diklenir arkası sağlam olaslarımın biri olsa bu destede bos vuruyor sana benle bir gelsene saçmalıyorum yine aran soran var siner
Saçmalıyorsun yine kesinlikle. Saçmalıyor yine. Kesinlikle saçmalamış yine, evet. Kendi kendini bu şekilde açıklaman güzel bence Sansi. Teşekkür ederim. Devam edelim.
Boş adamlara bakmasan arkası kalsa götün yere basmaz. Aransan aldan aslanan sana, arandığın kadar yol sana. Çoluk çocuk ter kokar pıtıyla ve patlıyor baksana aspirin MC burada.
Ne dedi o? Çoluk çocuk.
Aspirin MC.
Aspirin MC dur.
Sana çoluk çocuk ter kokar pıtıyla ve
Çoluk çocuk ter kokar pıtıyla diyor. Bizde bir alakası var mı? 30 yaşındayım. Çoluk çocuk bilemedim.
patlıyor baksana aspirin MC. Buradaki banker de
Vallahi ben alerjik, bir ton alerjik reaksiyonum var. Ona bile ilaç kullanmıyorum. <laughs> Aspirinle hiç işim olmaz.
İki kanki götünde tanker bağırdı sanki. Kanırtacağım hepsini rapim didaktik ince bir doğ değil ince.
Rapi didaktik. O 2005 2005 rhyme'ı.
Evet, genelde öyle zaten.
2000 didaktik rapler. Bak bu kitaplar bitikte ne dedektler.
Ağzıma kalsın, ağzıma lazım o lazıma kalsın.
Ha hasıma vasına vasıta var mı? <laughs> Araba yok çünkü otobüsle gelir anca, anladın mı? Vasına vasıta var mı sizin oraya? Bugün kent kartı bastım. <laughs> İçine üstümde 5 lira vardı, 10 lira olsaydı onu koyacaktım. <laughs>
Bunu yazsaydı daha iyi olabilirdi.
<laughs>
Herifte zaten genelde bir şey var yani, araba karşıtlığı.
Araba karşıtlığı mı?
Genelde sanki öyle bir şey yok mu ya?
Yürüyerek geziyor diyor.
Yürüyerek ya da ESHOT'la gitmenin
J. Cole zannediyor kendini.
Huzuru var herifin için.
Huzuru. Ha tabii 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 huzurlu.
Evet, ESHOT falan.
Bir taktik sikiyor seni streamin MC senin.
Ne diyor? Dur geri alayım.
İnce bir do değil ince bir taktik sikiyor seni streamin MC seninle kulağını siktiğim.
Kim sikiyormuş beni?
Sikiyor.
Kaset mi?
İnce bir do değil ince
Kaset mi sikiyormuş beni? Bir daha dinleyelim. Harbiden anlamadım ya.
<laughs> Ben de anlamadım.
Sikiyor seni streamin MC. Tanker bağırdı sanki kanırtacağım hepsini rapim didaktik ince bir do değil ince bir taktik sikiyor seni streamin.
Kaset sikiyor diyor herhalde.
<laughs>
Haset sikiyor olabilir.
Seninle kulağını siktiğimin hepsi alışmadığım gibi çalışmıyorsam tarz ve de mottolar uyuşmuyor.
Bu beat free mi? Free mi bu beat? Sansar onun bilgisini vermemişsin Sansar. Exclusive yazıyor. Satın mı aldın bu beat'i 3000 dolara? Exclusive rights. All rights. All master. All masters rights. Anlamadım ben yani. Haset 2005 ray mı? Byte. Ne 15'i amına koyayım. Exclusive diyor. Satın mı almış? Anlamadım, bu beat'i kim yapmış oğlum? Neyse.
Benimle de
Yani free beatse de yarrak gibi. Bari düzgün bir beat seçseymiş o.
kimse de sevişmiyor.
Kendi yaptıysa zaten hiç yapmasın böyle şeyler.
Eziklediğim seni ezdim bir nebze. Kelimde benim gibi sikerde daha var. Elimine bilmiyorum alınmıyorum da. Haysiyetim benim ortada çılgın.
Deli mi ne bilmiyorum alınmıyorum da diyor. Deli olduğuna mı alınmıyor benim?
Yoksa senin deli olduğuna mı alınıyor?
Benim deli olduğuma mı alınıyorsun?
Bilmiyorum.
Kasları kasmış kalınıyor ya.
Bitti bu, bitti bu şarkı. Diğer maillere bakalım mı? <clears throat>